Merhabalar, konumuz oran ve orantı. E, matematik adına en temel konulardan bir tanesi ki önceki yıl oran kısmını gördünüz. Bu, bu yılda üstüne ekstra orantı eklenmiş olacak. E, bizim oran dediğimiz kavram iki çokluğun birbirine bölünmesine biz oran diyoruz. Ne demek bu? A'nın B'ye oranı A bölü B şeklinde veya bunu biz A bölü şöyle A bölü B şeklinde veya A bölü B şeklinde gösterebiliyorduk. Bunu önceki yıldan görmüştünüz zaten. Eğer iki oran birbirine eşitleniyorsa bu orantı ismini alıyor. Şuraya baktığımız zaman A bölü B ile C bölü D birer oran. Eğer bunlar eşitleniyorsa ortaya orantı çıkmış oluyor. Bunların eşitlendiği K sabitinde biz orantı sabiti diyeceğiz ki bu, bu kısmı e, diğer bölümde daha detaylıca göreceğiz. Her oran eşitliği orantı mıdır? Hayır. Şöyle ki burada şu gördüğünüz kısımda iki oran birbirine eşitlendiğinde içler dışlar çarpımı yaptığımızda, yani A ile D'yi B ile C'yi çarptığımızda veya şöyle A bölü B C bölü D dendiğinde B ve C, A ve D iç ve dış kısmı olmuş oluyor. Bunları çarptığımızda eğer A çarpı D ile B çarpı C birbirine eşitlenmiş oluyorsa ben bu ifadem orantı oluşturur diyebilirim. Koşulum bu. Eşitliği koyduğumda çapraz çarptığımızda aynı ifadeyi buluyorsam benim bu ifadem orantı oluşturur diyebiliyorum ben. Peki hemen şöyle şu alt kısımdan devam edelim. Bildiğimiz gibi yine önceki yıldan gördüğünüz kısmı aslında üç ile altıya oranı üç bölü altı bildiğimiz şey. Burada yine sıfır tam onda beşin sıfır tam yüzde bire oranını bu formatta gösterdiğim değerler. Peki burada denmiş ki verilen oranlardan orantı oluşturanları tik ile belirleyelim. Bakalım acaba sağlıyor mu bunlar? bir bölü sekizde bir bölü beşi eşitlediğimde ben bunları şöyle şöyle yapalım. Çapraz çarptığımda bir çarpı sekizde bir çarpı beş birbirine eşit olmadığı için buradan bir orantı ortaya çıkmaz. Diğerine baktığımızda hemen şöyle yapalım. iki bölü üç ve sekiz bölü on iki.
Şöyle eşitlemeye kalksam çapraz çarptığımızda iki çarpı on iki ile üç çarpı sekiz her biri yirmi dört. O halde eşitliğim varsa bu ifadem orantı oluşturur diyebilirim. Diğerine baktığımızda şöyle yapalım. dört bölü dokuz eşittir sekiz bölü on sekize. Eşitliğimi koydum. Hemen kontrol kısmına başlayacağım. Çapraz çarptığımızda dört çarpı on sekiz ile <clears throat> on sekiz ile dokuz çarpı sekiz. Şu kısım yetmiş iki, şu kısım yetmiş iki. Demek ki eşitliğim varsa bu ifademde orantı oluşturur diyebilirim. Bunu da bu şekilde vermiş olduk. Diğerleri de benzer mantıkta zaten. Peki devam edelim bakalım. Burada yine verilen orantılardaki, yani bunların orantı olduğu kesin, e, bilinmeyenleri bizden istemişler. Hemen şöyle biraz daha büyütelim hatta. Tamam. Şimdi birinciye baktığımızda burada iki yoldan ben bunu söyleyebilirim. Birinci yol bildiğimiz çapraz çarpma. Yani beş çarpı A, şu, şu kısım, heh, beş çarpı A eşittir üç çarpı yirmi beş. Ne olur burası? beş A eşittir yetmiş beş ise A'yı buradan on beş diye bulmuş olurum. Bu birinci yol. Hiç buna girmeden ben şunu da söyleyebilirim aslında. Baktığımız zaman yirmi beş beşin beş katı. O halde beşi beşle genişletmiş. Madem eşitliğim varsa alt kısmı da o halde beşte çarparsam A'yı ben de buradan üç çarpı beşten on beş bulmuş olurum. Bu da ikinci yolum benim. Aynı mantığı diğerinde kursak. Burada yine ister çapraz çarp veya de ki burada soldaki değerde yedi ve yirmi bir burada bir kat var. Baktığın zaman her tarafı yediye böldüğünde burası aslında bir bölü üç olmuş olacak. Artık bundan sonra ben çapraz çarpma içine girebilirim. B çarpı birden B eşittir üç çarpı beşten on beş olduğunu söylemem mümkündür. Benzer durum diğer taraf için de geçerli. İstersen burada şu kısmı sadeleştir veya de ki dokuz üçün üç katı. O halde aynı mantık altta da olmak durumunda üç katı alınmış hali on iki ise demek ki C buradan karşıma dört gelmeli. Buradan bunu bu şekilde söylemiş oluyorum. Hepsini aynı formatta. Ee, burada en son bir de şu kırklı kısmını çözelim. Burada yine baktığın zaman kat var arada otuz ve üç. Burada baktığın zaman otuz üçün on katı. O halde aynı kat durumu üstte de olmalı. Bu durumda ben yine buradan E'yi on diye bul, pardon on değil dört diye bulmuş olurum.
Şöyle ki her zaman çapraz çarpmak durumunda değiliz. Eğer e, değerlerde belli bir oran varsa, belli bir kat varsa bu yöntemi kullanmak daha hızlı cevap bulmamızı sağlar. Peki hemen devam edelim. Fatih'in yaşının Zeynep'in yaşına oranı iki bölü beştir. Fatih bölü Zeynep iki bölü beş. Tamam. Fatih sekiz yaşında olduğuna göre demek ki artık şöyle şurası sekiz olacak. Zeynep benden istenmiş. Baktığınız zaman yine burada ister çapraz çarp veya de ki sekiz ikinin dört katı kadar. O halde aynı dört kat burada da olmak durumunda. Buradan burası karşıma yirmi gelmiş olacaktır. O halde aslında Zeynep'in yirmi yaşında olduğunu söyleyebiliyorum buradan ben. Devam edelim bakalım diğer sorumuzla. Yine şöyle büyütelim birazcık, şöyle yapalım. Bir sınıftaki erkeklerin sayısının kızların sayısına oranı üç bölü beş. Erkekler bölü kızlar, bu ifade aslında üç bölü beşmiş, tamam. Denmiş ki sınıfta on beş erkek olduğuna göre sınıf mevcudu kaçtır? Demek ki şöyle yapalım. Burada on beş tane erkek var. Tamam. Baktığınız zaman on beş üçün beş katı kadar. Şöyle yazamadık. Heh. beş katı kadar. O halde aynı beş kat altta da olmak durumunda. Eşitliğim olduğu için. Demek ki beş çarpı beşten kız sayısı yirmi beş. Bana sınıf mevcudu sorulduğu için erkek artı kızdan, yani on beş artı yirmi beşten sınıfta kırk öğrenci vardır diyebilirim buradan. Devam edelim diğer sorumuzda hemen şöyle. Denmiş ki iki sayının oranı beş bölü yedidir. Bunların farkı on iki olduğuna göre bunların toplamı istenmiş benden soruda. Şöyle yapalım. Ben bunları bilmiyorum şu an ne olduğunu. Burada ister denklem kurun, ister kattan gidin, fark etmez. Benim burada iki tane sayım var. Biri A, diğeri B olsun. A'nın B'ye oranı beş bölü yediymiş. Tamam. Ve aynı zamanda bunların farkı on iki. Yani A eksi B değeri aslında on ikiymiş. Bana sorulan şey ne? Bunların toplamı. A artı B istenmiş benden soruda. Peki şimdi burada eğer A bölü B beş bölü yedi olmuşsa aslında bu ifademin en sade hali beş bölü yedi olmuştur. Demek ki aslında A burada beşin bir katı, B burada yedinin bir katıymış ki sadeleşince en son böyle kalmış. O halde ben burada hemen yan tarafa dönsem A buradan beş K, B buradan yedi K. Şöyle yapalım.
A beş K eksi B diyelim yedi K. Bu ifadem on iki. Tamam. Eksi iki K diyelim on iki ise o halde K buradan karşıma eksi altı gelmiş olacaktır. Tamam. Demek ki eksi altı kat var diyebiliriz. Ben burada hemen A ve B'de bunu yerine koysam veya şöyle yapalım biz direkt burada. Şöyle büyükten küçüğü çıkaralım. Hiç küçükten büyüğe bağlamayalım. E, tam sayı denmemiş ama biz yine de şu an doğal sayıymış gibi davransak. Bunu şöyle hatta gösterelim. B eksi A diyelim. Büyükten küçüğü çıkarmış olsak şöyle. Tamam. yedi K eksi beş K oldu. Bu ifadem aslında on iki. iki K buradan on iki. O halde K burada altı. Demek ki altı kat var diyebiliriz. Peki tamam. altı kat varsa o halde buradan biz direktman A için beş çarpı altıdan otuz, B için de yedi çarpı altıdan kırk iki olur diyebiliriz. Peki geldik toplam değerine. A değerim otuz, B değerim kırk iki ise toplam karşıma yetmiş iki gelmiş oldu ifadem. Bunu da böyle verebiliriz. Soruda sayı türü, yani doğal sayı mı, tam sayı mı? Burada farklı yerine en başta A eksi B diye aldık. Burada sayı türü belli değildi. Normal bir e, pozitif tam kat diye gelsin diye aslında e, değişime gittik. Fark etmiyor. E, tekrar edeyim, en başta sayının türü verilmek durumunda. Doğal sayı mı, tam sayı mı? Buna göre işleme devam edebiliyoruz. Bütünler iki açının oranı beş bölü üç. Bütünler kavramını önceki yıl gördünüz. Birbirini bütünleyen veya tümleyen açılar vardı. Bütünler açı şöyleydi. Birbirine, birbirine yüz seksen dereceye tamamlayan açılardı. Tümlerde doksana tamamlayan türdü. Peki bunların oranı beş bölü on üç ise bunlardan bir tanesi A olsa diğeri o halde yüz seksen eksi A olmalı. Tamam. Bunların oranı beş bölü on üçmüş. Tamam. Şöyle yapalım o halde. A'nın yüz seksen eksi A'ya oranı beş bölü on üçe eşitmiş. Ben burada hemen yine çapraz çarpsak. Şöyle A çarpı on üç eşittir beş çarpı yüz seksen eksi A olmuş oldu. Burada hemen şu kısmı şöyle dağıtalım iç kısma. Dağıttık beşi. beş çarpı yüz seksen burası artık dokuz yüz oldu.
Şöyle. Eksi beş A. Sol taraf on üç A olmuş oldu. Tamam. Burada hemen şöyle yapalım. Eksi beş A'yı aldık. Karşıya fırlattık. Denklem mantığı zaten. on üç A artı beş A değerim dokuz yüz oldu. Tamam. Burası on sekiz A eşittir. dokuz yüz geldi karşıma. Ben burada A'yı bulabilirim. Denklemden dolayı çarpmanın tersi bölmeydi. Bunu hemen şöyle karşıya bölü halinde gönderebiliyorduk biz. O halde A'yı da buradan ben elli bulmuş olacağım. A elli. Bana sorulan şey ne? Peki burada küçük açı. Zaten bu da elli. O halde e, büyüğü de hemen şöyle buradan bulsak. Büyük de karşıma yüz otuz derece gelmiş olacaktır. Bunu da bu şekilde vermiş olduk. Peki devam edelim bakalım şöyle. Evet. K bölü L yedi bölü dokuzmuş. Bunu şöyle hatta biraz daha büyütelim de. Şöyle yapalım. Heh. K bölü L yedi bölü dokuz. K artı L seksen ise L eksi K farkı istenmiş benden soruda. Deminki çözdüğümüz taktiği kullansak K bölü L'nin en sade hali bu. O halde burada aslında K değeri yedinin bir katı, L de dokuzun bir katı olmalı. Tamam. Bunların toplam değeri seksen. K buradan yedi K'ydı. Tamam. L buradan dokuz K'ydı. Bunların toplam değeri karşıma seksen gelmişti. Peki on altı K eşittir seksen ise ben buradan K'yı beş bulacağım. Demek ki her birinin beş katı aslında alınmış ama en sade hali böyle olmuş. L eksi K istenmişti benden soruda. Şöyle yapalım. L'ye biz dokuz K demiştik. Eksi K'ya da yedi K demiştik. Bunların farkı iki K. Bu K'dan kastettiğim şey kat değeri aslında. Peki K buradan beş. Hemen yerine yazdık. Bunların farkı karşımıza on gelmiş oldu. Tekrarlayalım burada K bölü L bir oran ve en sade hali bu şekilde. O halde buradaki K aslında yedinin bir katı, L de aslında dokuzun bir katı. Bunların toplam değerine baktığımızda on altı K olacak bu ifadem. seksen çarpmanın tersi bölmeydi. Böldüğümüzde K'yı buradan beş bulduk. O halde beş kat var. Demek ki burada hemen L için biz dokuz K demiştik. K için de yedi K'ydı. Farkını aldığımızda K'yı yerine koyduğumuzda farkı bu şekilde çıkarmış olduk. Peki geldik doğru orantı kısmına. Ee, en kaba tabirle şöyle açıklayalım.
İki çokluktan biri artarken diğeri de aynı oranda artıyorsa veya biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa biz bu tür e, durumlara doğru orantılıdır diyoruz. Şöyle ki e, şu boşluk kısmını hemen açayım önce ben buradan bir durumu açıklayalım. Mesela e, bakkala gittiniz diyelim. Bir tane çikolatanın fiyatı üç T L olsa sen dört tane çikolata almak istersen daha çok para vermen gerekiyordur. Çünkü miktarım arttığı için fiyatımın da artması gerekiyordur. O halde dört tane için vereceğim para budur. Bir, bir, <clears throat> bir taraf artarken diğer taraf da arttığı için bu verdiğim ifadem bir doğru orantı örneği olacaktır. Veya şöyle olsun, e, bir araçla gittiğinizde hızınız arttıkça daha çabuk gidersiniz. Bak, ki bu kısımda e, ters orantıya bağlıyor biraz ki birazdan geleceğim ona da. Şöyle yapalım. Hızınız elli iken siz bir yolu üç saatte eğer gidiyorsanız bu hızı artır. Hatta bunu şöyle yapalım. Şöyle elli V diyelim. Hızı yüz V yaptığınızda daha kısa sürede gidersiniz. O halde hız arttıkça zaman azaldığı için de ben bu duruma ters orantı demiş olacağım. Tamamen aslında soruyu okuyup hangi tür değer verilmiş, ne istenmiş dikkatli bakmak gerekiyor. Tekrarlayalım. Bir, e, <clears throat> bir, <clears throat> bir, bir tane aldığınızda üç T L veriyorsanız dört tane aldığınızda daha çok para vermeniz gerekiyordur. Miktar arttıkça fiyat da arttığı için biz buna doğru orantı demiş oluyoruz. Alttaki de ters bir durum. Hızım arttıkça daha kısa sürede gideceğimden dolayı ters orantı mantığı olmuş oluyor. En kabaca bu şekilde vermiş oldum. Şimdi hemen şöyle kaldığımız yerden devam edelim. Demin de bahsettik. Burada şöyle yapalım. Heh. Burada şu kısımda verildiği gibi x sayısı dört ile doğru orantı dendiğinde x dörde tam bölünüyor gibi düşüneceğim. O halde dörde böldüğümde demin bahsettiğim k sabiti karşıma gelecek. E ben burada hemen şu alta gizli bir koyup çapraz çarparsam x'in dört k olduğu buradan söylemiş olacağım. Veya sorularda bu kısma e, daha iyi değineceğiz. Şu anlık bu kısmı atlıyorum. Şimdi burada tablolara baktığımız zaman şöyle ki Her biri verildiği gibi doğru orantılı. O halde bir taraf ne kadar artıyorsa diğer tarafta aynı oranda artmalı. Baktığımız zaman burada x bir iken y beş olmuş, x üç iken y ne olur? Burada baktığımız zaman yine beş katı olacağı için buradan şöyle şurası karşıma yine on beş gelmek durumunda diyebiliriz. Peki şöyle yapalım. Tablo kısımlarına en son döneceğim tekrar. Şu an bize şu kısımlar lazım. Şimdi burada baktığımız zaman doğru orantı denmişse burada x ile dört doğru orantılı, y ile de beş doğru orantılı diyeceğim. Aynı mantık x ile altı ve y ile yedi, z ile sekiz. Çünkü birbirine bölünebilen değerlerim. Burada ise bana verilen kısım şu kısım. Burada x ile beş, y ile altı, z ile yedi birbirine oranlanmıştır diyebiliriz. Ta ilk verdiğimiz kısımla bağlantılı x beş ile y altı ile ve z de yedi ile birbirine bağlantılı halde diyebiliriz. Peki şöyle yapalım. Şöyle hemen. Heh. Şimdi burada bize şu an gerekenler demin anlattığımız kısım aslında. Karşımıza en çok gelen soru tiplerinden bazıları. Şöyle bunlarla bir başlayalım bakalım. on kilogram karpuz otuz T L ise bir kilogram karpuzun kaç lira olduğu sorulmuş. Deminki verdiğimiz çikolata örneğiyle benzer aslında. on kilogram karpuz eğer otuz T L ise ağırlığı azaldıkça fiyatta da azalma olmalı. Bu kısım azaldığı için fiyat da azalmalı. O halde doğru orantım vardır diyebiliriz. Veya burada şu mantığı da koyabilirsiniz. İşte ona bir ise otuza kaçtır da diyebilirsiniz. Şimdi böyle bir şey gördüğümüzde otuz onun üç katı kadar, o halde aynı üç kat altta da olmalı. Demek ki aslında fiyatı üç T L'dir diyebilirim buradan ben. Peki hemen geldik alttaki diğer soruma. kırk sekiz tane kalem fiyatı doksan altı T L ise bir tanesinin fiyatı ne kadardır? Kalemlerimin sayısı azaldıkça, şöyle yapalım. Heh. Azaldıkça fiyatta da bir azalma olmalı. Çünkü daha az alacağım. Baktığınız zaman şurada iki kat var. O halde aynı kat altta da var. Bu durumda fiyatı iki T L geliyor karşıma bir tanesinin. Bunu da bu şekilde verebiliriz. Peki hemen şu alttakine de bakalım. Aynı miktarda beş inek kırk beş litre süt verirse Bir tanesinin ne kadar süt verdiği istenmiş benden soruda. Baktığımız zaman inek sayısı azaldıkça süt miktarında da bir azalma olmak durumunda. O halde doğru orantım var tabii ki. Baktığımız zaman beş ve bir. beş kat varsa aynı beş kat burada da olmalı. O halde dokuz litre süt gelir diyebiliriz karşımıza. Hemen şöyle şu kısımda benzer yine her biri. Bunları şöyle atladım ben. Heh, şöyle yapalım. Ee, benzer mantık şu an her biri. Şuna da bakalım. sekize. dört gram altın üç yüz yirmi T L ise dört gram altın üç yüz yirmi T L ise dokuz yüz altmış T L'ye kaç gram altın gelir denmiş. Fiyat arttıkça aldığım miktar da artmalı. O halde burada baktığımız zaman üç kat var. üç kat var arada. Aynı üç kat burada da olmak durumunda. O halde demek ki alınan miktar on iki gram. Bu dersimizi bu sorumuzla e, bitirelim. Diğer dersimizde kaldığımız yerden ve e, tablo kısmından devam edeceğiz.